Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte
Telif ince.
Ba- bana bak, bana bak.
Minecraft oynayacağız. Evet. Çok iyi dans.
Arkadaşlar ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Koşabilirsem.
Video dışında beni öldürmüştün ama neyse.
Evet, neyse boş ver.
Dur. Bir bana baksana. Oha.
O telefon kesinlikle.
Ad adamın telefonuna bak. Ben tabletimi öyle bir vursam tablet uçar. Bir bana baksana, arkada baksana be ben.
Arkadaşlar telefonuma bir şey oluyor.
Bir dakika bir bak, bir bak. Hadi görüşürüz.
Tövbe tövbe.
Ben bir çık gir yapıyorum. Ama hayır, teyze atmayacak galiba. İnşallah. Allah bilir. Allah bilir. Allah Allah. Allah. Ne diyorum ben? Arkadaş İsmail'i
Arkadaşlar oyunda, oyundan attı galiba.
Ne?
İsmail'i.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl?
Kırma. Kırma kırma, Allah'ın belası.
<laughs> Bu öldürdü.
Ee, blok kıracaktım ben en son. Biz en son köydeydik.
Abi yapma abi. Abi <laughs> yapma şunu.
Değil mi? Ney ney? İki tane saman.
Arkadaşlar kesinlikle bir şey yapmıyorum.
Abi.
Ya plan kurmuş adam.
Gel buraya sen gel. Öyle mi?
Aa.
Yat lan aşağıya.
Beni samanlarımı toplayayım bari. Ya samanlarımı aldım.
Yakalayamazsın.
Ben de ışınlarım.
Gel ışınlansana bana bir şey olsun.
Beni ışınlasanıza.
Hı, sen ışınlan.
Yanlışlıkla sana ışınlandım.
Neredesin lan sen? Yoksun.
Gittim ben gittim ben İstanbul'a gittim.
Tamam ben de geliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar kesinlikle bir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar bir kalbim var Grox gibi.
Oğlum yapma bak. Yapma Berkay.
Arkadaşlar hadi. Of şansıma bak.
Yanlış yaptık.
Yapamayacaksın, ağlayacaksın ya.
Kill yazdı birisi.
Göktuğ.
Hayır.
Göktuğ'u öldürsene.
Hayır.
Kill yazar.
Göktuğ değil onun ismi.
Berkay inan. Yok ben de inanayım bari.
Ben öyle yapamıyorsam ismi böyle yaparım. Ben doğmam aga. Doğarsam adam beni.
Abi sakın. Abi.
<laughs>
Oh ölmedim. Kaç. Kaç. Arkadaşlar Göktuğ çok sinirlendi. <laughs> Tamam abi en iyisi sensin.
Hayır. En iyisi Dream.
Ne alaka?
Nereden oldu?
Ee,
Beni öldüremezsen çünkü noobsun. Sen Berke inan değilsin. Sen çünkü noobsun.
Nether'a gitsen Nether'ın yolu çok iyi bir şey açılıyor kanka.
Doğru.
Sen tam bir...
Kanka kapat kapat. <laughs>
Kırılmıyor.
Kapat kanka kapat kapat kapat.
Hele ben mi? Ben size ışınlanamayacağım.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Seni
Kanka moderatör niye çıkartın?
Ben kendimi moderatör yaparım ki.
Nasıl yapayım?
oyunun kurucusu benim. Sen ne yapıyorsun?
Oh, oh, adamı artık adam geri. Kanka geri koyalım biz nereye gittik?
Işınlanamıyor. Nereye ışınlandı acaba? Kanka nereye ışınlanıyor? Ata verecek bak şimdi. Bir. <laughs> Oğlum! Kır şunu! Kır şunu!
Kanka kırma işte ama.
Oğlum gelmişsin istiyorum.
Kırma, adamın videosu bu.
Evet tamam kırayım o zaman.
Oğlum belki bu.
<laughs> Değil kanka değil şeyin gitti.
Ya ciddi ciddi adam telif yiyecek yorumlarda.
Oğlum bak.
Işınladım. Aa!
Kaç! Kaç abi kaç! <laughs> Beni mi takip ediyor? Abi! Abi seni küfür etmiş sana. Kanka sana küfür etmiş.
Artık beni.
Abi abi özür dilerim abi. Abi bokunu yiyeyim. Abi. Çıkarım oyunu. Bunu benim kaçış biliyordum.
Oha oha dört dakika olmuş lan da.
Yakarım burayı.
Arkadaşlar delirdiler. Ben oyundan çıktım. Çok korktum.
Kesinlikle orman yangını çıkmıyor.
Aa!
Orman yangısını yapıyor. Öyle mi?
Uuu.
Öyle mi? Öyle mi?
Kanka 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 kanka.
Öyle mi? Türkiye'nin ormanlarını yakan kim olur acaba?
O sırada Türkiye'nin bir tane.
Bütün hayvanlar ölecek lan burada. Hiç kimseyi, hiçbirisini sevmiyorum.
Niye Van'ı bile mi sevmiyorsun?
Yok, ben seviyorum.
Aga ben ayarlarımı değiştiriyorum.
Kukuçina! Anina! <laughs> Arkadaşlar sakın telif atmayın. Allah. Bir de böyle şey var ya ama.
Sus sus.
Hemen oraya kırmam lazım. Işından ışından ışından.
<laughs>
Işından yok. Vurayım mı sana ışından hemen.
Gel gel. Işınla ışınla.
Ama ben burada orman yangısını çıkaracağım işte.
Ne ormanın yangısı mı var birader?
Hadi bunu söndürün de geleyim ben.
Ormanın yangısı varmış birader ya.
Köyde kaçalım.
Adam kü...
Yuhuu!
Beyler ormana, beyler ormana sakın bakmayın.
Bu size gelsin.
Orman diye bir şey kalmıyor artık.
Ama hangi orman?
Ne oldu?
Envanterine bakıyordum.
Neden?
Kap. Tövbe tövbe.
Bir dakika.
Ben yakmadım. Ben yakmadım.
<laughs>
Sen onu nasıl aldın?
Lava mı?
Bunu mu?
Bunu mu? Bunu mu kanka?
Kanka ben kimya yapıyorum. Kanka ben kimya yapıyorum.
Ben eve kaçıyorum.
Yanıyor.
Ben eve kaçıyorum.
Kanka bana gelme, ben kimya yapıyorum.
Köyü yakarım valla. Vallahi köyü yakarım.
Köyü yakarsan evin de gider. O kadar emek verdiğimiz ev gider.
Ay yanıyor.
Sonunda.
Baksana. Kanka ben bir şey buldum.
Ne?
Kimya standı şeylerden, köylülerden böyle bir şey yapılıyor. İsmi element oluşturucu. Ben az önce
Oğlum!
<laughs>
Beni bitirdiniz lan.
oyun çöküyor.
Ölüyor, kendi ölüyor.
Geliyorum, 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 geliyorum. Ölüşünü izlemem lazım.
Gel gel.
Gel.
Oha köyü yakıyor.
Oha köyü yakıyor.
Hiç kimse beni tutamaz artık burada.
Ya oğlum.
Delirttiniz lan beni siz.
Ya yeter ya yeter. Yönetici oyundan o...
Şimdilik evi de yakacağım.
Hayır ya.
Ya.
He, ne oldu? Tamam evi yakmam ama başka bir yerleri yakarım.
Kanka videoyu kapat.
Hayır.
Yakacağım.
Bizim ev yanmayacak. Kanka full ölmeye oyna.
Yakmam.
Baltayla giriyorum. Dirim misin? Hayır. Lan bu ev de bizimdi.
O ev artık bizim değildi ki.
Hayır.
Şeyin de. Bütün evleri yıkacağım.
Koşamıyorum Doğan. Ayarları değiştirdim. Anlayamıyorum neyin ne olduğunu.
Arkadaşlar video sonuna geldik. Videoda bizden bu kadar. Görüşürüz.